ÇANAKKALE gerçeği. Milletimin kaderi Atatürk'le yazıldı. Dillere destan oldu Çanakkale gerçeği. İttifak ordusuna Conk'ta mezar kazıldı. Dillere destan oldu Çanakkale gerçeği. Allah, Allah sesleri titretti yeri arşı. Kucakladı mermiyi yiğit Seyit Onbaşı. Nasıl da ateşledi topu düşmana karşı. Dillere destan oldu Çanakkale gerçeği. Çoğu zaman katıksız birkaç lokma ekmeği, yağlı buğday çorbası en kıymetli yemeği. Hangi hakkı ödenir kanı, teri, emeği? Dillere destan oldu Çanakkale gerçeği. Fırtınalı denizler ne fırkateynler yuttu. Gafiller milletimin Türk gücünü unuttu. Bayrağı düşürmedi, hep yükseklerde tuttu. Dillere destan oldu Çanakkale gerçeği. Yurt, ulus, bayrak aşkı yüreklerde kök saldı. Atatürk'ün heybeti düşmana korku saldı. Bağımsızlık diyerek koşan asker nam aldı. Dillere destan oldu Çanakkale gerçeği. Cesaret, kahramanlık anlatır şarkın, türkün. Özgürlük, bağımsızlık karakteridir Türk'ün. Ülkemin düşmanları çekinin, korkun, ürkün. Dillere destan oldu Çanakkale gerçeği.
Harika. Yurdumuzda özgür, mutluyuz artık. Kuru ekmek yesek, hürsek gerekmez katık. Dünya dersini aldı, tozu dumana kattık. Dillere destan oldu Çanakkale, Çanakkale gerçeği. Şiir Harika Ufuk. Yorum Hayrun Nisa Şenel. Siyah Gece.